İç içe bölmelerde işin içine harfleri de katalım. Yine sayılarla yaptığımız gibi büyük bölme simgesi önemli. Büyük bölü işareti önemli. A bölü B bölü C. Bakın büyük bölü işareti burada, bunun üst tarafı ve alt tarafı var. Peki burada ne yapacağız? Yani bölemiyoruz, sayılar yok. Üst taraf A bölü B, alt tarafı ben C'yi daha önce de yaptığımız gibi C bölü bir olarak ifade edebilirim. Payda eşitlerken yapıyorduk. C bölü biri ben yukarıya çıkartırken ters çevirip yukarı çıkartıyorum. Yani ne oluyor? A bölü B çarpı bir bölü C oluyor. Çarpma işleminde de payları ve paydaları çarpıyoruz. A ile biri çarptım. B ile C'yi çarptım. Yani sonuçta A bölü B çarpı C elde ediyoruz. Peki bu nasıl oldu? A bölü B bölü C'yi işliyorduk. A bölü B'ye K dersek A bölü B yerine K yazıyorum. K bölü C oluyor. K bölü C'yi ben K çarpı bir bölü C olarak yazabilirim. Çünkü bunu çarptığımda tekrar K bölü C haline gelebilir. E, K neydi? A bölü B'ydi. K yerine A bölü B yazdığımızda A bölü B çarpı bir bölü C, yani demin elde ettiğimiz A bölü B çarpı C'yi buluruz. Demek ki A bölü B bölü C ifadesini A bölü B çarpı C şeklinde yazabiliriz. Bu sefer A bölü B bölü C'ye bakıyoruz. Yani büyük bölü çizgisi A'nın altında. Yine ben bunu iki kısma ayırırsam, iki kısma ayırma mantığından gidersek üst tarafta A, alt tarafta B bölü C var. Üst taraftaki A yerine ben A bölü bir var gibi düşünebilirim. Ne yapıyoruz? Üst taraftakini aynen tutuyorum. A bölü biri çarpı aşağıdaki B bölü C'yi ters çeviriyorum. C bölü B olarak yazıyorum. Yine çarpma işlemini biliyoruz. Çarpma işlemini yaptığımızda sonuç A çarpı C bölü B oluyor. Peki bu nasıl oldu? Bunu da farklı bir şekilde gösterelim. A bölü B bölü C. Ben payı da paydayı da aynı sayıyla genişletebiliyordum. Bakın payı da C ile çarptık. A çarpı C oldu. Paydayı da C ile çarptık. B bölü C çarpı C oldu. Yani şu B bölü C'yi A'nın paydası gibi düşünüyorum. Tabi burada bunları çarptığımda bakın C'ler sadeleşti. Ne elde etmiş olduk? A C bölü B'yi elde etmiş olduk. Demek ki A bölü B bölü C ifadesi A C bölü B ifadesine eşit. iki bölü x bölü üç ifadesini önce siz yapmaya çalışın. Büyük bölü çizgisi, üst taraf ve alt taraf. Alt taraftaki üçü üç bölü bir olarak düşünüyorum. iki bölü x'i yani pay kısmını aynen yazıyorum büyük bölü çizgisine göre. Çarpı üç bölü biri ters çevirip yanına alıyorum bir bölü üç olarak. Çarpma işlemini de yaparsam iki kere bir iki bölü üç x elde ederim.
İkinci yolla da yapalım. Büyük bölü çizgim bu. Şimdi paydadaki üçü yok etmem için benim bunu bir bölü üç ile çarpmam lazım. İfadenin değişmemesi için pay kısmında, yani üst tarafı da bir bölü üç ile çarpmam lazım. Dikkat edersek bu üçler birbirini götürüyor. Aşağıda bir kalıyor. Onu da yazmamıza gerek yok. Yukarıda da iki bölü x çarpı bir bölü üç var. iki kere bir iki. üç ile x'i çarparsam bölü üç x. Bu şekilde de yapabiliriz. Bir örnek daha yazalım. Önce siz yapmayı deneyin. Büyük bölü çizgisi burası. Üst tarafta üç, alt tarafta x bölü iki var. X bölü iki üst tarafa ters çevirerek alıyorum. Üst tarafta üç vardı. Çarpı x bölü iki yukarıya iki bölü x olarak geliyor. Bunları da çarparsak bunun gizli paydası bir, bir ile x çarpılacak, üç ile iki çarpılacak, yani altı bölü x. bir bölü b bölü c ifadesine bakalım. Aşağıdaki b bölü c ters dönüp birin yanına geliyor. bir ile çarpıldığı için sonucu etkilemiyor ve c bölü b eşit oluyor. bir bölü b bölü c. Burada ise c'yi c bölü bir gibi düşünmeliyiz. Çünkü alt taraf ve üst taraf diye düşüneceğiz. bir bölü b yanına bir bölü c olarak gelecek. B ile c çarpılacak. bir bölü b çarpı c olacak. Örnekleri inceleyelim. bir bölü üç bölü iki, üç bölü iki ters dönüp yukarıya iki bölü üç olarak geliyor. İfade iki bölü üç eşit. bir bölü dört bölü üç, dört bölü üç ters dönerek yukarıya üç bölü dört olarak geliyor. bir ile çarpıldığında sonuç yine üç bölü dört. bir bölü yedi bölü a yukarıya a bölü yedi olarak geliyor. iki bölü üç bölü iki, ikinin yanına, yani şurada ikinin yanına üç bölü iki ters dönerek iki bölü üç olarak geliyor. iki kere iki dört olduğu için sonuç dört bölü üç. bir bölü iki bölü üç. üçü üç bölü bir diye düşüneceğiz. bir bölü ikinin yanına bir bölü üç olarak gelecek. bir bölü iki ile bir bölü üçü çarptığımızda da bir bölü altı oluyor. Pratik olarak şu iki ile üç çarpılmış oluyor. Pratik yapalım. dört ile üçü çarpacağız. Paydaya bir bölü on iki olarak gelecek. Pratik olarak yapalım. Şu iki ile üç çarpılacak. Ne olacak o zaman? üç bölü altı olacak. Bunları da sadeleştirirsem bir bölü iki olacak. dört ile iki çarpılacak. beş bölü sekiz olacak. Büyük bölü burada. Bunu a bölü bir olarak düşünüyoruz. Ters dönüp bir bölü a olarak gelecek ve iki ile çarpılacak. Sonuç bir bölü iki a. Yani bu kalıpta iki ile a'yı çarpmış olduk. Burada da iki ile b'yi çarpacağız. Sonuç bir bölü iki b. üç ile iki çarpılacak. Sonuç bir bölü altı.
beş ile dört çarpılıyor. Sonuç bir bölü yirmi. B ile A çarpılıyor. bir değişmiyor. Sonuç bir bölü A çarpı B. iki ve üç A çarpılıyor. Sonuç bir bölü altı A. iki A ile A'yı çarpıyoruz. bir üst tarafta aynen kalıyor. bir bölü iki A kare. Yine iki A ile A'yı çarpıyoruz. üç üst tarafta üç bölü iki A kare. üç B buraya çarpı olarak geleceği için bunları çarptığımız için yukarıdaki üç ile sadeleşecek. En baştan sadeleştirebiliriz. Bunları sadeleştirdik. Burada bir kaldı. Artık burada B var. B ile beş A'yı çarparsam sonuç bir bölü beş A B. beşi aynen yazıyoruz. dört A ile yedi B'yi çarparsak dört kere yedi yirmi sekiz. A çarpı B. beş bölü yirmi sekiz A B.